Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir video ile misafiriniz. Bugünkü videomda otomotiv sektörünü inceleyeceğiz. Bu endüstride yer alan şirketlerin yayınladıkları bilançodan rakamları alıp kendi yazdığım Excel tablolarını aktaracak, statik usulde tahlilini yaptıktan sonra çıkan sonuçları size arz edeceğim. Hep birlikte göreceğiz. Hangi şirketlerin kazandırma ihtimali var bilançoya göre ve hangi hisselerin kaybetme olasılığı var bilançoya göre. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Sektör sütununa gidip otomotiv sektörünü seçiyoruz. 19 tane şirket olduğunu görüyoruz ve şirketlere gidiyoruz. Her zaman yaptığımız gibi sevgili dostlar, bu şirketlerin sonuna kadar bir ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız zaman pek çok bilgiyi bilinçaltınız süzerek size verecek ve göreceksiniz ve bunların çok fazla işinize yaradığını tecrübeyle anlayacaksınız. Örnek veriyorum. Bu şirket bilançosu geldiğinde 176 lira 20 kuruş imiş. Şu andaki cari fiyatı 153 lira. Ama gerçek fiyatı, defter değeri fiyatı, pay başına fiyatı 4 lira 19 kuruş. Yani o kadar yüksek, o kadar pahalı bir şirket. Ve bilançosu geldikten bu tarafa da burada gördüğünüz gibi %13 zarar etti. Piyasa değeri bölü defter değerinin korkunç yüksek olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde diğer hisse senetlerinde incelerseniz aşağıya doğru çok fazla bilgi elde edeceksiniz ve bu bilginin işinize çok fazla yaradığını tecrübeyle göreceksiniz. Bizim her zamanki usulümüz neydi arkadaşlar? Öz sermaye bölü piyasa değeri birden büyükle başlamak. Fakat bakıyoruz bu şirketin öz sermaye bölü piyasa değeri oranına, birden büyük 1, 2, 3, 4, 5 tane şirket var. Bu 5 tane şirketi seçecek olursak videomuz hemen bitecek. Ben size daha fazla bilgi vermek adına ilk yapmamız gereken eylemi sağ tarafa park ediyorum. Piyasa değeri bölü defter değeri oranıyla başlamak istiyorum. Bunun için de endüstrinin piyasa değeri bölü defter değeri oranını bulmak için robotik algoritmalarımıza gidiyoruz. Otomotiv sektörünü seçiyoruz ve sektör piyasa değeri bölü defter değerini 2.38 olarak öğreniyoruz. Bazı şirketlerde bu rakam farklılık arz edebilir. Sebebi de bu sağ tarafa yazılan şirketlerde adet sayısıdır arkadaşlar. Kimileri fazla yazabilir, kimileri noksan yazabilir. Bu şekilde piyasa değeri bölü defter değerinin sektör bazında farklı rakamlar çıkabilir. Ama şirket bazında asla çıkmaz. 2.38 öğrendik, tablolarımıza dönüyoruz. Buradan 2.38'den büyükleri çıkaracağız arkadaşlar. Önce size ben bunu göstereyim. Bu şirketleri inceleme alanımızdan dışarı koyacağız arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Örnek veriyoruz. Bu 105 numaralı satırdaki şirketin defter değeri 1 lira 61 kuruş. Bilançosu geldiğindeki rakam 14 lira 85 kuruş. Düşmüş, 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 düşmüş. 3 lira 98 kuruşa. Bu şekilde bu şirketlerin ekran görüntüsünü alıp inceleyin arkadaşlar. Geri buradan çıkıyorum ve bunları sistemimizden uzaklaştıracağız. 19 şirketimiz 12'ye düştü arkadaşlar. Bunların da ekran görüntüsünü alın ve bunların içinden de net işletme sermayesi eksili olanları atacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 tane şirket var. Bu şirketleri de önce size göstereyim. Bu şirketlere de atmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü net işletme sermayesi eksi de demek şirketin hasta olması anlamına geliyor. Ben size grip bile olsa, nezle olsa, hafiften dişi ağrısa, başı ağrısa o şirketleri vermiyorum. Muhasebe açısından söylüyorum arkadaşlar. Bilanço açısından söylüyorum. Net işletme sermayesi sorunlu bir rasyodur arkadaşlar. Eksi olması. Bunları çıkartıyoruz geri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şirket sayımız 8'e düştü.
Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Öz sermaye bölü piyasa değeri birden büyük olanları seçiyoruz. Diğerlerini çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu 4 şirketi çıkaracağız sevgili dostlar. Bunun da ekran görüntüsünü alın. Para kazandırma ihtimali olan şirketler karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Az ya da çok. Bu şirketlerin size para kazandırma olasılığı var. Ama katıl üyelerine verdiğim arkasına yaslan, ıslık çal, kılçıksız kemiksiz para kazan hisseleri katıl üyelerinin özel videolarda. Siz de o videoları izlemek istiyorsanız katıl üyesi olun. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim, affola. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Mutlaka katıl üyesi olarak da kanalımıza maddi destek verin. Bir de videoların altındaki uyarı zilini faaliyete geçirin. Videodan erken haberdar olun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu. Kanalımızın katıl üyelikleri açıldı. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalınız sizlerin yardım ve destekleriyle büyüyecek. Kanalımızı birlikte büyütüp birlikte başarmak isteyen dostlarımızın yapacağı tek şey videoların altında bulunan katıl tuşuna ya da katıl linkine tıklamak. Hangisine tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza gelecek. Burada bulunan seçeneklerden birini tercih ederek kanalınıza yardım ve destekte bulunabileceksiniz. Özel üyeler yapacağım bazı canlı yayınlara katılabileceklerdir. Diplomat üyeler kendilerine yapacağım canlı yayınlarda hisse tahlil talebinde bulunabileceklerdir. Profesörler çoğu canlı yayına katılabilecekler, katıldıkları yayında veya yorumlarda hisse tahlil talebinde bulunabileceklerdir. Paşalar çoğu canlı yayınlara katılabilecekler ve kazandırma ihtimali yüksek hisse videolarını izleyebileceklerdir. Fon yöneticileri tüm videoları izleyebilecek ve aslandan onay alan hisseleri ilk öğrenenler olacaklardır. İsterlerse portföylerini benimle düzenleyebileceklerdir. Paşalar ve fon yöneticileri benimle Instagram adresimden iletişime geçebileceklerdir. Tüm katıl üyelerine yaptıkları ve yapacakları destekten dolayı teşekkür ederim. Birlikte başaracak, birlikte kazanacağız.